Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Memurlarhaber.com web sitesinden sizlere haberleri sunmaya devam ediyoruz. Arada özel videolar, arada özel haberler arkadaşlar. Sizleri gündemsiz bırakmamaya çalışıyoruz. Umarız faydalı oluyoruzdur arkadaşlar. Evet. Çağlar Durmaz günlük brüt yemeği 160 TL ve yükseltilecek adlı yazısını yazdı. Ümit Güler Gençlik ve Spor Bakanlığı grevi hakkında yazısını yazdı. İlke Söker kamu işçisine 100 mü vereceksiniz yazısını yazdı. İhsan Tatlı Gençlik ve Spor Bakanlığı İşleri 10 ve 18 nolu iş kolu aman dikkat yazısını yazdı. Yetkili sendika neden susuyor Güven Kaya yazdı. Ramazan ve bayram tatili ücretlerini Enver Yavuz yazdı arkadaşlar. Kamu işçileri adına ne var ne yoksa sizlere sunmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Yazarlarımız 7/24 yazılarını sizlere sunuyor. Bizler videolaştırıyoruz, video yapıyoruz. Güncel haberleri, güncel iş ilanlarını, kamu işçilerine ne var ne yoksa an ana sizlere sunmaya devam ediyoruz arkadaşlar. İlke Söker'in yazısı bugün yayına girdi. Ve arkadaşlar yine dört dörtlük bir yazı yazdı arkadaşlar. Kamu işçisiyseniz izlemenizi öneriyorum. Konunun evveliyatı var. 696 itibariyle kadroya alınmış 450 bin işçi taşeron tabir edilen alt işveren aracılığıyla aradan çıkararak kamu bünyesine belli şartlar karşılığı sulh sözleşmesi, feragat dilekçeleri, zaten teknik olarak kamu işçisi olan personel için güvenlik soruşturması vesaire alınmış. Geçiş sonrası sözleşme yapısının yapılmasının yapılan işlemler, sözleşmeler yeni sözleşme sayılmış. İşçiler 6 aylık periyotlarla %4 zamma mecbur bırakılarak 3 sene maaşları enflasyon artışları asgari ücret noktasında erimiştir. Yetmemiş, 2019 yılında yapılan kamu sözleşmeleri çerçeve protokolünün dışında bırakılmışlardır. Yetmez ama maalesef. 24 Aralık 2017 tarihli resmi gazetede yayımlanan 696 sayılı KHK'nın 112. maddesinde yapılan düzenleme ile 6356 sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'na ek ikinci madde olarak eklenmiş ve 1-2-2018 tarihli 7079 sayılı kanun ile kalıcı hale getirilen hükümlerle en çok üyeye sahip konfederasyonun imzaladığı bu çerçeve protokolü sendikaları bağlıyor. Sendikalar kendi iş kollarında yapacakları toplu sözleşmelerinde çerçeve sözleşmede belirlenenlerin üzerinde hak talep edemiyor hale getirilmiştir. Yani işin Türkçesi artık imzaya konu hususlar için sendikalar kendi iş kollarında yapacakları sözleşmelerde fazlasını isteyemeyeceklerdir. Bu şekliyle hepimiz kendi iş kollarımızda bazı sendika üyelikleri yaparak aslında kamu çerçeve protokolünü beklemek zorunda kaldık. Ve bazı hususlar dışında sendikalarımız çerçevenin tanıdığı hakların ötesine geçmemek zorunda olarak bırakıldı.
2019 yılında ne olmuştu? Pazarlık masasında sendika en düşük brüt aylık 3500 olsun istemişti. Protokolde yer almadı. Denkleştirme sonrası 300 TL zam istemişti. 150 TL seyyanen zam yapılmıştı. 3500 TL brüt üzerinde alan işçiler bu zamdan faydalanamadı. Birinci 6 ay için %15 istedi. %8 gerçekleşti. Birinci yıl ikinci 6 ay enflasyon %3 artı %3 istedi. %4 zam aşması durumunda enflasyon farkı verildi. Ek ödeme 1500 istendi. Sözleşmede yer almadı. Sosyal yardım ve ödenekler ücret zamları oranında artırıldı. 696 KYK'lar sözleşmeye dahil edilmesini istedi. 696 KYK işçiler sözleşme dışı bırakıldı. Sonrasında çok fazla medya malzemesi hadise cereyan etti. Dönemlerle ilgili TÜİK enflasyon oranları ortada. 2019'da 150 TL seyyanen zam verenler şimdi 100 TL teklifte bulunuyorlar. 3,5 yıldır her açıdan mağdur edilen 690 sayılı KYK ile çok değerli kadro verdikleri işçiler buna dahil. Güne geldiğimiz teklif nedir? Brüt 3577 TL ile 3750 TL arasında maaş alanlara 100 TL, brüt 3750 ile 4000 TL arasında alanlara 60 TL seyyanen zam, ayrıca ilk 6 ay %9 zam. Bence işçiye 100 vermek doğru değil. Zaten ay sonunu nasıl getireceğim diye 9 doğuran işçi %9 zam ile bırakın ayı bir günün sonu zor getirir. Evet arkadaşlar, İlke Söker'in yazısını sizlere sunduk. Katılıyor musunuz? Katılıyorsanız videoyu beğenin, katılmıyorsanız videoyu beğenmeyin arkadaşlar. Kamu işçileri adına arkadaşlar ne var ne yoksa sizlere sunmaya devam edeceğiz. Memurlarhaber.com ana sayfasının arkadaşlar iş ilanlarını sizlere bir göz atalım. Sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Kamuya arkadaşlar 70 zabıta memuru ve 40 itfaiye eri alımı başvuruları devam ediyor. Aile Bakanlığı SYDV olarak en az ilkokul mezunu işçi alımı yapıyor. Belediye arkadaşlar çöp personeli 10 işçi alacaktır. Başvuru ekranı açılmıştır. Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi arkadaşlar öğrenci alacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. KPSS taban puanı olmadan daimi kadroda sözleşmeli personel alımı başvuru ekranı devam ediyor. Yine arkadaşlar kamu personel alımları devlet hava meydanlarına devam ediyor. Kadrolu devlet memuru alımı yapılacak belediyeye arkadaşlar. Yine farklı bir belediye KPSS 60 puan şartı ile memur alımları ekranı açılmıştır. Yine farklı bir belediyeye mühendis, şoför, memur ve veznedar alımı yapılıyor. Orman Genel Müdürlüğü işçi alımları lise mezunu B ehliyetli arkadaşlar. Yine emniyet 40 yaş sınır en az ilkokul mezunu KPSS şartsız personel alımları devam ediyor. Belediye personel alımlarında yine ilkokul, ortaokul, lise, üniversite mezunu temizlik personel alımları devam ediyor. 4600 TL maaşla yeni memur alınacak yine arkadaşlar farklı bir belediye.
Yine farklı bir belediyeye kadrolu itfaiye eri ve zabıta memuru iş başvuru ekranı açıldı. İlçe belediyesi yine farklı bir belediye arkadaşlar personel alımı yapıyor. İkame şartsız ortaokul, lise, üniversite mezunu temizlik görevlisi alımları devam ediyor. Adalet Bakanı arkadaşlar 2 gün önce açıklama yaptı. 1000 kamu personel alımı yapılacağını açıkladı. Bilginiz olsun. Bütün bu iş ilanları arkadaşlar kaçırmamak için bakın ekranda memurlarhaber.com yazıyor. Memurlarhaber.com web sitesini sık sık ziyaret ediniz. Instagram'dan önce, TikTok'tan önce, Twitter'dan önce, bu sitelerden önce arkadaşlar tarayıcınıza Memurlar Haber yazın, Google'a tıklayın, çıkan ilk siteye tıklayın arkadaşlar. Karşınızda memurlarhaber.com olacak. İş ilanlarını hiçbirini kaçırmazsınız. Sadece iş ilanları değil, kamu işleri adına, taşeron işleri adına, TYP'ler adına da haberlere girmeye devam ediyoruz arkadaşlar biz. Yine memurlarhaber.com ana sayfasında kadrolu işçi alımı da var. Temizlik görevlisi iş başvuru ekranı açılmıştır arkadaşlar. Bilginiz olsun diyorum. Ve bir tane iş ilanını sizlere okuyup videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bütün bu iş ilanlarına videonun altındaki linklerden tıklayıp hepsine ulaşabilirsiniz. Bütün bu iş ilanlarını ücretsiz olarak cep telefonlarınıza bildirim atıyoruz. Cep uygulamamızın Android uygulamanın linki de videonun altında var. Tıklayıp Android telefonunuza indirebilirsiniz, kurabilirsiniz arkadaşlar. Samsun Büyükşehir Belediyesi arkadaşlar 70 zabıta memuru 40 itfaiye eri alımı yapıyor. 2020 KPSS'den en az 70 puan almanız gerekiyor. 16 Ağustos'ta 20 Ağustos 2020 tarihleri arasında başvurular yapılacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kadınlarda 1.60, erkeklerde 1.67 boy isteniyor. 30 yaşını doldurmamış olmak isteniyor. Başvuru yeri adaylar 16 Ağustos'ta 20 Ağustos tarihleri arasında Samsun Büyükşehir Belediyesi Spor Tesisleri Deniz Evleri Mahalle 27 Atakum Samsun adresine şahsen müracaat edecek arkadaşlar. Posta ile başvurular kabul edilmeyecek, bilginiz olsun. Sınav arkadaşlar 110 kişi alınıyor. 5 katı kadar aday sözlü ve uygulama sınavı çağrılacak. Yani arkadaşlar 550 kişi çağrılacak. Sınava girmeye hak kazanan adaylar KPSS puanları ile 31 Ağustos'ta Samsun BLTR internet adresinde ilan edilecekmiş arkadaşlar. Bakın kadroları da sizlere şöyle göstereyim. Biraz videoyu ekranı büyütelim. Zabıta memuru 15 kişi, erkek en az 70 puan, üniversitelerin ekonomi iktisat iş idaresi bölümlerinden ve B sınıf ehliyet isteniyor. Zabıta memuru 15 kişi, KPSS 70 puan, üniversitelerin kamu yönetimi, siyaset bilimi, siyaset bilimleri, yerel yönetimler bölümlerinde mezun, B sınıfı ehliyet isteniyor. Zabıta memuru 10 kişi, KPSS 70 puan, üniversitelerin uluslararası ticaret, lojistik yönetimi lisans programlarından mezun olmak isteniyor. Zabıta memuru 3 kişi, üniversitelerin ekonomik iktisat iş idaresi gibi bölümlerden mezun olması isteniyor. Zabıta memuru 5 kişi, üniversitelerin sosyoloji veya psikoloji programlarından mezun olması isteniyor. Zabıta memuru 2 kişi sosyoloji veya psikoloji lisans programlarından mezun olmak isteniyor. Zabıta memuru 10 kişi Halkla İlişkiler Tanıtım veya Halkla İlişkiler Reklamcılık bölümü lisans mezunu olması isteniyor. Zabıta memuru 4 kişi Halkla İlişkiler Tanıtım, Halkla İlişkiler Reklamcılık bölümlerinde mezun olması isteniyor. Zabıta memuru 2 kişi mütercim tercümanlık veya mütercim tercümanlık İngilizce Fransızca lisans programlarından mezun olması isteniyor. Zabıta memuru 1 kişi mütercim tercümanlık İngilizce veya mütercim tercümanlık İngilizce Fransızca lisans programlarından mezun olması isteniyor. Zabıta memuru 3 kişi Arapça öğretmenliği veya mütercim tercümanlık lisans programlarından ya da İlahiyat Fakültesi mezun olup YDS'de en az C düzeyinde puana sahip ve B sınıfı sürücü belgesi isteniyor. İtfaiye yeri 40 kişi alım, meslek yüksekokulları sivil savunma, itfaiyecilik, itfaiyecilik, yangın güvenliği ön lisans programlarından birinde mezun olup en az B sınıfı sürücü belgesine sahip olmak isteniyor. Hepsinde KPSS 70 puan var ve arkadaşlar mütercim bölümünde bir kişi kadın alım var. Diğerleri erkek arkadaşlar. Yine halkla ilişkiler bölümünde 4 kişi kadın alım var. Yine üniversitenin sosyoloji ve psikoloji lisans bölümlerinden kadın alımı var. Bilginiz olsun. Yine 3 kişi zabıta memuru üniversitenin ekonomi, iktisat, iş idaresi gibi bölümlerinden kadın alımı var. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet, iş ilanlarını kaçırmamak için kanala abone olup bildirim zilini açın. Ekranda videonun altındaki linkleri tıklayıp bütün iş ilanlarına güncel olarak videoyu ne zaman izlerseniz izleyin ulaşabilirsiniz. Videonun altındaki linklere tıklayın arkadaşlar diyorum. Kalın sağlıcakla.